Merhaba Kerem.
Merhaba Tufan.
Güzel bir perşembe sabahına hoş geldin.
Çok güzel abi.
Yeşil, yeşil niye giydiğimi anlıyorsundur herhalde.
Abi sen hep yeşil giyiyorsun zaten.
O zaman bugüne kadar hep kırmızı giyiniyordum. Şu ana kadar. <laughs> dört yıldır.
<laughs>
Evet, e, bugün güzel bir yayın olacak gibime geliyor. Çünkü taze taze bir FED toplantısı, işte açıklamalar, kararlar, bir şeyler. Biz en son konuştuğumuzda önümüzde bir sürü veri vardı.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam işsizlik verisi gelmemişti daha.
Evet.
E, enflasyon verisi de gelmemişti.
Aynen.
Hatta bir de düzeltme verisi geldi.
Evet.
E, abi ben hemen toparlamak adına soruyorum.
Tamam.
Geçen konuştuğumuzda demiştik ki böyle her şey yolunda giderse güzel bir üç dört aylık periyot olabilir demiştik. Bu gelen veriler, toplantı ve toplantıdaki notlar böyle hepsini bir arada düşününce abi sence bu şartlar gerçekleşti mi ya da gerçekleşmeye yakın mı?
Evet. Hı hı.
Ne oldu bir öyle sorayım.
Abi bence yani şartlar okey diyeyim ben sana.
O, all right ama değil mi? Hani şey değil.
<laughs> Yani o evet, yani hani o ortalama, yani şöyle, zaten şartlar nasıl ancak çok kötü hale gelebilirdi yani. Ya onun da bir formülü yok. Hani zaten anlatmıştık, hani çok kötü bir şart zaten yoktu. Yani çok böyle sürpriz bir şeyler olmalıydı o süreçte.
Evet.
Ee, onlar zaten yaşanmadı.
Hı hı.
Ee, hani veriler beklendiği gibi işsizlikler, işsizlik düşük, e, yani yüksek işsizlik geldi. Ee, e, enflasyon aslında yapışkan olmasına rağmen e, bu indirimin yapılacağını zaten e, anlatmıştık.
Buradayım Kerem.
Hani oradan çok vazgeçilmeyecekti.
Evet.
E, ya iki üç gün önce de bir rapor yazdık. Piyasa raporları e, bizim K M Quant'ta.
Hı hı.
E, onu zaten okumuştur arkadaşlar. Yani bunun bir <clears throat> sigortayla önleme kesintisi arasında bir şey olacağını, e, bir indirim olacağını anlatmıştım.
Evet.
Bunun aşağı yukarı iki bin on dokuz indirimleriyle iki bin yedi indirimleri arasında bir yerde konumlandığını. Powell da tam olarak insurance cut dedi.
Hı hı.
Yani e, buna sigorta kesintisi diyebilirsin.
Hı hı.
E, o tam aradaki gri bölgede. Yani o da evet, işsizlik kötüye gidiyor. Bu indirim çok da bir etki etmeyecek. Ee, ama yapmamız gerekeni yapıyoruz gibi bir mod çıktı aslında ortaya.
Sanki şu an artık en önemli şey enflasyondan çok e, iş, işsizliğe kaymış gibi bir şey aldım ben izlenim.
Tabii tabii, zaten olay o olduğu için indirime kaydı. Yani işsizlik daha riskli görünüyor enflasyondan e, düşüncesinde ama bana sorarsan tam tersi.
Hı hı,
E, işsizlik bence yapısal. Enflasyon da yapısal bu arada.
hı hı,
Ee, hani ikisinin de önüne geçemezsin faiz indirimleriyle ya da faiz artırımlarıyla.
hı hı,
Ama bu yapısallığı doğru okuması gerekiyor Fed'in. Orada biraz eksikler, yani göçten bahsetmiş, onu gördüm. E, göcün e, arıza etkisinden, ki bunu da biz yayınlarda anlattık.
hı hı. Evet.
E, E, şirket e, kar marjlarının azalmasının e, daha fazla karlılık sebebiyle hani işsizliğe etki edebileceğini bunu tam söylemese de tarifeler şirketlerin karlarını azaltıyor dedi. Bu ne demek? Şirketlerin karları eğer daralıyorsa e, haliyle işten çıkarmalar e, süreci etkileyecek.
Olacak. Hı hı.
Yani buradaki riskleri görüyor. Aslında bir işte önleme o anlamda önleme. Yani olası bir e, işte tarife sebebiyle herhangi bir risk sebebiyle daha fazla işten çıkarmanın önüne geçmeye çalışıyor şu an için.
Hı hı. Evet.
E, ama aynı zamanda da G D P yüksek, enflasyon yapışkan.
Hı hı.
E, dolayısıyla da bu bir büyüme varken yapılan indirim. Şu an için piyasanın gördüğü ve yorumladığı bu. Büyüme yapılan e, büyüme varken yapılan indirimde bir hani bana sorarsan uzun vadeli enflasyon riskini e, ciddi anlamda zorlamak anlamına geliyor.
Evet.
E, ve işsizliğin de yapısal olarak önüne geçemeyeceksin. Ha, işsizliğin nasıl önüne geçeceksin?
Evet.
Trump'ın verileriyle önüne geçmeye çalışacaksın. Yani verilerle oynayacaksın.
Yapay olacak yani.
Tabii ki yapay olacak. Enflasyonu da yapay düşük gösterebilirsin tabii ki. Ama işte benim o piyasa raporunda en önemli bahsettiğim şey zaten bunu sen sokaktan duyacaksın an- e, anca. Bunu piyasadan öğrenmeyeceksin hiçbir şekilde. Verilerden muhtemelen öğrenmeyeceksin. E, şimdi o yüzden Trump ne diyor mesela? Yani yirmi beş Trump için hiçbir şekilde yeterli bir indirim değil. O yüz falan istiyor yani e, e, aşağı yukarı.
Tek seferde yüz.
Tabii tabii ama neden?
Zaten şöyle bir detay var, lafını bölüyorum.
Ha, söyle.
Ee, Trump döneminde atanan bir tane üye varmış galiba. O da elli işaretlemiş galiba. Öyle bir şey duydum. Ee, yani o da birazcık olayın aslında gelecekte nasıl şekilleneceğini.
E, e, zaten tabii. Tabii yani olay Fed'i ele geçirmek şu anda. Yani sözlemleri ben söylemlerimle eğer birini yönlendiremiyorsam şu an Powell'ı tam anlamıyla istediği gibi yönlendiremiyor.
Hı hı.
O zaman kurulu ele geçireyim. Çünkü e, Fed başkanını görevden alamıyorum. İşte Lisa Cook var mesela.
Hı hı.
E, Lisa Cook'a dava açıldı. Şimdi işte dava şu an için Lisa Cook lehine ilerliyor.
Evet.
Bir fraud davası var. İşte bir ev almış da o ev e, işte ikinci evi değilmiş de yok birinci eviymiş de falan. Bu şey gibi yani bizdeki belediye davalarına benziyor biraz.
Hı hı. Evet.
E, ya dolayısıyla bir şekilde müdahale edebilmenin yolunu arıyorsun. E zaten işsizlik verilerini sağlayan kuruma müdahale ettin.
Hı hı.
E, oradan e, istediğin şekilde verilerin gelmesi gerekiyor. E, hani ben Fed başkanını ele geçiremedim ama bu süreyi de nasıl değerlendiririm? Olabildiğince baskı kurabilmenin türlü yolları aranıyor. Ee, ya bu maalesef üçüncü dünya ülkesi formasyonu. Bu Amerika'ya ben bana sorarsan hiç yakışmayan bir durum. Ee, bunun piyasa
Alıştığımız Amerika şeyine çok e, ters.
ya maalesef ya bu e, uzun vadede Amerikan yatırımlarından, Amerika dolaylı yatırımlardan insanları gerçekten kaçıracak bir şey.
Hı hı.
Nasıl bizim ülkemizde yabancı yatırım kaçırıyorsa, başka ülkelerde, Venezuela'da, Arjantin'de yabancı yatırım kaçırıyorsa, bu Amerika için yabancı yatırımcı çok daha büyük bir kitle bu arada. Yani biz bile hani oraya giriyoruz şu anda.
Abi.
Son iki senedir bizim e, yabancı payı çok aşırı azalmış.
Ee,
E, geçenlerde bir yerde okudum.
evet.
Son iki senede oldukça düşmüş. Şu anda hani sadece bir birazcık yani vur kaç hesabı işte al satlar yapıyormuş yabancı.
Tabii.
Daha çok yerli yatırımcıyla yürüdüğünü söylüyorlar.
Tabii. Evet. Evet.
Ama bu peki bu- bir de şeyi söylediler bu, yani bu Amerika'daki olaylardan dolayı emerging markets'a hani birazcık paranın akması do olabilir gibi konuşuyorlar.
Şimdi şöyle, doğru. Doğru. Ya şöyle, çünkü sen üçüncü dünya ülkesi formasyonuna geçiyorsan ya ben seni tercih etmeyecek. Ya şimdi demokrasiyi sen bir şekilde ya da bili- bir şekilde öngörülebilirliği e, yastık altına atıyorsun. Yani sadece Trump ne derse yapılacak bir ekonomi e, büyük yatırımcı için bir risktir.
Hı hı.
O zaman ben Çin'e de yatırım yaparım. Brezilya'ya da yatırım yaparım. Ee, Arjantin'e de, Türkiye'ye de yatırım yapabilirim. Yani çünkü zaten aynı formata giriyorsun sen.
Evet.
Ee, e, oralar çok daha dolar bazlı ucuzsa, değerlemeler çok daha düşükse ki öyle, e, oraları tercih edebilirim.
Evet.
Yani aslında sen onlarla kendini eşit bir mesafeye getirdiğin için yatırımın çeşitlenmesi iki bin yirmi altıda bu gidişatla çok daha e, olası. Yani yatırımcı önce zaten evine dönmeye çalışır. Yani o yüzden mesela Amerika'da en çok hangi yatırımcılar var? Yani İngiltere mi var, Avrupa mı var? Evet, Avrupa var genel itibariyle.
Hı
Ee, şimdi buraların yavaş yavaş e, evine dönmeye çalıştı. İşte Çinli yatırımcının yavaş yavaş evine dönmeye çalışacağı bir formasyon e, görebilirsin.
hı.
Şimdi daha çok insanlar arada işte altın yatırımı da yapıyor. Daha çok neutral dediğimiz pozisyonlarda kalmaya çalışıyorlar. Durumu izliyorlar.
Altında bu arada yani beş geçen konuştuk, beş bin olur mu yıl sonuna kadar falan diyorduk. Şimdi beş bini geçmiş galiba.
E, Yani Türkiye'de geçti tabii de yani ben beş bin beş yüz dolar bazlı e, biraz anlattım onu.
Ha, tamam. Hı hı.
E, o onun için tabii biraz ama yani gidişat bu. E, yani Amerika bir seçenek olmadığı takdirde, Amerikan tahvilleri bir seçenek olmadığı tahtil, tahvil e, takdirde e, gideceğin yer neutral yani e, tarafsız kalmaya çalışabileceğin ürünler oluyor.
Evet. Güvenli liman.
Sonra da kendi ülken oluyor, sonra diğer ülkeler oluyor gibi.
Şeyi çok duyuyorum abi nedense ya. Bir mantığı var mı bilmiyorum ama sen daha iyi takip ediyorsundur. Polonya, Meksika, bu iki ülkeyi sürekli duyuyorum. Paranın oraya akma, işte borsaların değerlendirileri. Neden Polonya, Meksika?
Doğru. Ya Polonya, Polonya bizim gibi bir Avrupa ülkesi ama ben Polonya'yı artık o, o statüden çıkarmak, yani şeyden çıkarmak lazım. Bence yatırım yapılabilir değil çünkü Rusya ve Avrupa arasındaki en büyük risk Polonya üzerinden oluşacak.
Hı hı.
Ee, Polonya iş gücü çok yüksek, genç nüfus yüksek, otoriter bir ülke. Avrupa'ya göre otoriter yönetilen bir ülke.
Hı hı.
E, yatırımcı sever otoriter ülkeleri.
Tabii.
E, yani ya Amerika yani demokrasi hala işliyormuş gibi Avrupa Birliği'nin içerisine ilerliyorsan tercih edilebilir bir ülke.
Hı hı.
Çünkü hani dünyada iş gücü azalıyor ama hani Polonya'da şu an için var. Dolayısıyla işleyebilen bir ülke durumunda. Ama savaş riski e, ve Avrupa ile Rusya arasındaki risk alanı bence önemli.
Evet.
E, ona dikkat edecektir önümüzdeki süreçte yatırım.
Geçen zaten bir haberlerde çıktı dronlar falan haberleri Polonya ile ilgili. Orada da yani oranın da riski o işte.
Evet.
Meksika ile ilgili niye bili- biliyorlar?
Evet.
Yani Meksika'yı neden söylediklerini de bilmiyorum.
Ya Me- Meksika tabii, yani Amerika'nın, ya şimdi Amerika bazı Latin Amerika ülkeleriyle çok e, yani Trump'a çok, yani Amerika'ya çok bağımlı olduğu için bazı ülkeler Latin Amerika'da, yani çıkışı Amerika'ya e, olan ülkeler, en büyük ticareti Amerika ile olan ülkeler Amerika'nın arka bahçesi. Şimdi ister istemez Trump'a atar gider yapamayacak ülkeler bunlar.
Evet.
Ee, o yüzden e, göbekten bağlı ülkeler Amerika'nın bu işte tarife politikasından faydalanır. E, tedarik zinciri konusunda çeşitlendirmesinden faydalanır. E, üzerine buralara akışlar oluyor. Brezilya'ya da olacak bence.
Hı hı.
E, yani bence iki bin yirmi altıda Brezilya daha tercih edilecektir diye düşünüyorum ben. Ama ya buralara bakmak gerekecek yani. Çünkü Amerika'nın gittiği yol genel itibariyle yol değil.
Bir fon buluruz abi. Emerging Markets fonu buluruz.
Ee, tabii ki.
Ona girelim.
Tabii ki zaten hani oralara ben de daha çok bakıyorum iki bin yirmi altıda e, nasıl bir çeşitlendirmeye gidilebilir diye.
Hı.
Herkes buna bakıyor bu arada.
Yani şu an, evet, piyasa ne kadar olumlu da olsa aslında hani e, aklımızda sürekli hani ya abi bu şey tersine döndüğünde o düşüş başladığını yani bir yerde gelecek biliyoruz.
Yani e, tabii.
Yani daha bir şey de görmedik gerçi hani yeşillik anlamında çok ama hani o onun da gelecek.
Evet. E, ya abi çünkü gittiğimiz yer hani hep söylediğim gibi policy mistake yapılıyor şu anda. Şu anda enflasyonu riske edelim, işsizliği kurtaralım. Ama kurtarmaya çalıştığın işsizlikte verileri oynanmış.
Hı hı.
Aslında sana arz e, talep dengesinde e, bir ayrışma dönemini gösterdiği için e, bana göre ya birçok büyük yatırımcının anladığı bir şey bu. E, yani neden yapıldığını hepimiz biliyoruz. Baskı var. E, et, bu arada yani yapılan indirim de bir şey değil. Yani yirmi beş indirim. Okey, verilere bakacaksın. Bir sonraki ay tekrardan yorumlarsın. Verilere bakacaksın bir sonraki. Şu an için evet elli baz puan daha falan yapılabilir yıl sonuna kadar. Ee, ama bunu to- gene toplantı toplantı yapacak. Belki yetmiş beş yapacak ama gene toplantı toplantı.
Bence en önemli yani bence olması gereken en iyi şey oldu bence, yani bilmiyorum ama hani anladığım kadarıyla çünkü evet, yani elli yapıp bir anda e, panik yaptır.
Tabii, yani patika oraya gidiyor.
Belki ilk anlamda o olumlu olacaktı, sonrası kötü.
Evet.
Böylesi daha temkinli, daha iyi bir şekilde gidiyor.
Evet. Evet. Ya bu tahvilleri de kızıştırırdı. Yani sen bugün elli yetmiş beş yaparsan tahviller otomatikman enflasyon endişesine kayacaktı.
Evet.
Ee, ve orada onun fiyatlaması, yani tahvil faizlerinin getirilerinin arttığını görecektik. Şu an için bunu görmedik.
Evet.
Ee, ciddi bir enflasyon endişesi koymadı ama bu yavaş yavaş tabii karşımıza çıkacak. O yüzden ne kadar süre geçerse o kadar karşımıza çıkma riski artacak.
Tamam. Hı.
Ee, iki bin yirmi altı o yüzden hani onu ben birçok yerde zaten anlattım.
Abi dur. iki bin altı yirmi altıyı sonra konuşalım abi.
Tamam, oraya girmeyeyim. Tamam.
<laughs> iki bin yirmi altı sonra.
Ee, ya evet, üç- önümüzdeki iki üç ay için en azından şartlar o normal, yani bir istediğimiz şartlar ama bu şartlar altcoin rallisi getirir mi sorusu değil soru.
Değil. Evet.
Zaten en baştan beri ben anlattığım bu değil.
Hı hı.
Yani ne demiştim mesela? Şimdi oradan diğer habere bağlayacağım çünkü bunu. Yani şimdi orada ne anlatmıştık?
Ha, E T F'lerin önünün açıldığı bir haber var, ona bağlayacağım.
Evet, evet. Yani hep şunu dedik zaten, be- kaç senedir anlatıyorum bilmiyorum. Sen ne yayın yaptığımız belki iki sene olmuştur, belki bir buçuk sene olmuştur.
Evet.
Yani E T F çıkabilecek, likiditesi yüksek, ilk onda bulunan, yatırımcı ilgisinin yüksek olduğu, e, Trump'a yakın olan bağış yapanların daha çok ilgi görüyor.
Evet. Hı
Yani ne bileyim Wolfie'nin gidip işte neleri biriktiriyor diye bakarsın.
hı.
Solana biriktiriyor, Ethereum biriktiriyor, B T C biriktiriyor falan filan. Yani birçok önünde zaten sinyal var bunlarla alakalı.
Evet.
Ee, bu iş bur- buraya doğru. Yani adamlar seçimlerini yapıyorlar. E, Ama seçimlerini doğal yollarla yapıyormuş gibi de gösteriyorlar. Çünkü ilgi olanlar belli zaten. Yani iki yüzüncü.
Hı hı.
sıradaki bilmem ne altcoin'ini oturup E T F çıkarmayacak bu adam.
Evet.
Ee, o yüzden ilk sıralara bakacaklar. Ee, likidite getirmek için neyi araçsallaştırabiliriz? Yani burada bu arada e, hakikaten şunu da anlatmak lazım. Yani Solana'nın teknolojisi çok iyi diye bu adam bunu seçmiyor. Ya da Ethereum'un teknolojisi dünyayı e, işte ele geçirecek diye seçmiyor abi. Tamamen likidite. Tahvillere ben daha çok giriş nasıl getiririm? İnsanların ilgisini buraya. Bu arada bak şunu da söyleyeyim. Bak, çok konuşulan bir tartışma değil ama Trump'ın S E C'den istediği başka bir şey. Biz niye ya o o ayrı.
Yani tahvil tutması gerekiyor falan.
Değer yani quarterly results neden yapıyoruz? Ee, şey quarterly results şeylerde, şirketlerde.
Peki borsada.
Bunu altı ayda bir yapalım. Şimdi bak bunların hepsi benim sana söylediğim öngörülemezliği arttıran, e, Amerika'nın istediğimiz, bildiğimiz e, her çeyrek açıktan sonra neden?
Hı.
Kâr marjının daralacağını biliyor çünkü. Ya benim bildiğim gibi o da biliyor.
Gö- görüntü iyiye gitmeyeceğini bildiği için sak üstünü örter.
Evet, evet.
Evet.
Yani iki bin yedi-iki bin sekiz çöküşünü getiren kâr marjlarının daraldığını göstermek. E, Mesela iki bin birdeki dotcom balonu da kâr marjları daralmaya başlıyor.
Hı.
Fed faiz indirimleri yapıyor. Artık piyasa orada şeye inanmamaya başlıyor. Ya abi bir şey kötüye gidiyor da bunlar faiz indirimi yapıyor diyorsun. Mesela şu an onu tam söyleyemiyorsun. Yani kâr marjları daralıyor da değil mi? Herkes tartışıyor şu an. Daralıyor mu, daralmıyor mu? İşte işsizlik var mı, yok mu? E, falan filan. Ama bu, birkaç ay sonra bu net olarak görülmeye başlayacak.
Ortaya çıkacak. Evet.
E, işte bunun görülmesinin önüne nasıl geçelim? Mesela kripto piyasası da bu anlamda onlar için bir araç. Çünkü burada değerleme yok abi. Yani burada fiyat artıyorsa insanların algısı o iyi gibi bir e, bakış açısı.
İyidir. Evet.
Adamların istediği şey bu. Yani fiyatı biz arttırırız bir şekilde algıyla. İşte ben derim ki yarın işte Tesla'nın bilmem nesini satın alıyorum Amerikan hükümeti olarak. İşte öteki gün giderim Intel'e bir şey söylerim. Öteki gün giderim buna bir şey söylerim. Ama bunu ben bilançolarda bir yatırımcı olarak görmüyorsam E bir süre sonra derim ki ya tamam abi, bir şey olmuyor yani burada gibi.
Gerçek ortaya çıkar. Evet.
Ya bir süre sonra gerçekleri nasıl daha ertelerizin yolunu arıyor.
Kripto da bunlardan biri diyorsun.
E, kripto da bunlardan biri.
Kripto için olumlu aslında yani.
Kripto için olumlu.
Diyelim.
Ee, yani kripto.
Pozitif bakmaya çalışalım.
Yani evet, yani değerlemelerin olmaması.
Zorla kendimize iyi bir şey bulmaya çalışalım.
Evet, yani insanların aşırılaşmaya çok a- açık bir fiyat arttığı müddetçe aşırılaşmaya açık olduğu bir ortamda e, değerlemelere bakmıyor olması e, tabii bunlar kripto için olumlu.
Hı hı.
Yani bütün şirketleri buna getirebilir miyiz? Trump'ın aslında ve yönetiminin asıl teması bu. Yani bütün Amerikan şirketlerini, her şeyi biz bu noktaya getirebilir miyiz? Çok zor. Yani eski yatırımcı için çok zor bu bunu anlatmak.
Abi enteresan adam ya. Yani Amerika için çok gerçekten olumsuz.
Evet.
Enteresan adam yani. Bizim biz bize çok yabancı gelmiyor. Hani şey.
Evet. Biz, bize hiç yabancı değil.
Ya dün gazeteciyle şeyini gördüm abi, seni ba- Cumhurbaşkanına şikayet edeceğim gibi bir şey dedi adama ya. Bu ne biçim soru falan dedi, adam soruyu sormadı ya.
E, Evet evet, şey Avustralyalı gazeteciye.
Ha.
E, yani işte ne neydi ya soru? Tarifelerle ilgili miydi soru?
Adam yani ülkesini tehdit etti neredeyse ya.
Öyle bir şeydi.
Hani adam öyle soru değil.
Evet evet, yarın öbür gün dedi Avustralya başka şeyi e, gelecek buraya dedi. Ben seni ona şikayet edeceğim dedi.
Hı.
Mesela e, ne yapayım abi, soru, soru da mı sormayayım? Yani ama oraya geliyor.
Zaten şey gazet gazetecilerin üzerine gideceğim diye bir açıklaması var.
Mesela Jimmy Kimmel'ı gördün mü bilmiyorum. Jimmy Kimmel hani yılların talk show'cusu.
Hı. Hı.
Ee, bu Chris Kirk'le ilgili yani geceleri talk show bizdeki, nasıl anlatayım, Okan Bayülgen, Beyaz Show e, gibi zamanında işte bu Chris Kirk ci- cinayeti e, vurulması sonrası sanırım yaptığı bir açıklama e, e, haliyle e, şirketin sahibi, yani kanalın sahibi baskı altında kalıyor ve Jimmy Kimmel'ın e, şovu sonlanıyor şu an yıllar sonra.
Beyaz Şov. Hmm.
E, belki on beş yıllık, yirmi yıllık, tam bilmiyorum tarihini, sallamayayım ama e, çok bilinen bir şovdur, yani gece şovudur.
Evet evet.
Eleştirel bir şovdur. Mesela o yasaklanıyor. Yani gittiğimiz süreç mantıklı değil yani Amerika için.
Aynı aynı şeylerin şeyini izliyoruz bu arada şu anda, bizim alışık olduğumuz yani bir çok uzak olmadığımız coğrafyamızda şeyleri görüyoruz bu aralar orada da.
Tabii.
Yani orada beklemezsin hani, oraya millet yatırım yapmasının sebebi bu zaten. Bunlar orada olmaz diye o borsa şu anda bu kadar e, gelişmiş durumda ama yapacak bir şey de yok yani.
Evet. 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 Yani işte biz bu süreçleri yani iyi değerlendirmeye çalışacağız. Yani sonunu bilerek yaşarsan e, güzel değerlendirebileceğin süreçler olur. Yani satacağın yerde de satarsın, alacağın yerde de alırsın. Ya da doğru ürünlerde kalacaksan kalmaya çalışırsın.
Aynen. Evet.
E, bu ayrımları yapmayan için e, o ralliler zor abi.
Zor bir dönem.
Evet.
Şeyi konuşabilir miyiz? Ee, Total üç abi tam senin dediğin bir on beşte. Bir kere denedi geçenlerde, olmadı, indi.
Evet abi.
Şimdi tekrar bir on beşte.
Evet.
Sence olacak mı?
Evet.
Olmayacak.
Ee, yani şu an olmama ihtimali var. Bir e, en azından belki Eylül sonuna kadar biraz oyalanabilir gibi duruyor burada.
Hı hı. Kötü de değil bence oyalanması.
Ee, evet yani e, biraz daha toparlar. Hani yani şöyle altcoin'lerin az düşmesi bu süreçte aslında bunun zorlanacağının e, işaretleri oluyor zaten.
Hı.
E, işte burada doğru seçimleri de yapabilirsen güzel kırılımlar yakalarsın. Mesela bak yani ufak örnek. Bunu geçen yayında da şeyi anlattım ya.
Geçen yayında abi tam böyle şeylerin altındaydık. Avax'a baktık, sola baktık. Ee, tabii hepsi aynıydı.
Evet. Ya bak.
Total üçe baktık, Others'a baktık.
Evet. Bak şimdi gene aynı şeyi göstereceğim. Mesela Total üç abi işte bu iki bin yirmi birde de e, burada.
Evet, aynı noktadayız şu an.
E, iki bin yirmi dördün sonunda da burayı zorladık. E, şu anda da aynı yeri zorluyoruz. O senin dediğin işte geçen pazar günü e, zorladı. Hafta sonu klasik fake olduğu bana göre çok belli olan bir e, yükselişti.
Tabii tabii, evet.
Yani FED toplantısı öncesi falan.
Hı.
E, şimdi tekrardan zorluyor. Şimdi buraya hani şimdilik bir ikili tepe diyebilirim ama ee, bakalım yani daha hafta sonlanmadı. Hafta eğer üzerinde kapatabilirsek e, zaten şöyle anlatmıştım. Ya kırılımı satın al ya da buradan gelecek düzeltmeyi satın al.
Evet.
Ee, aslında önümüzdeki süreçte. Ha, düzeltme de çok derin değil bu arada. Ha, altcoin'ler etkilenir mi? Etkilenir. Yani şuradaki azıcık bir düzeltmeden bile zaten çılgınlarca etkileniyorlar.
Evet.
Ama bak Total üç de aynı yerde. Ee, Total ikide de muhtemelen aynı şeyi göreceğiz. Ee, çok şey açık bende herhalde biraz yavaş geliyor. Evet, bir nokta yetmiş üç seviyesi.
Evet.
Ee, gene aynı şekilde e,
Geçenki zirveyi geçmiş Total iki sanki.
e, ya bu zirveyi geçti ama asıl önemli olan iki bin yirmi bir zirvesi. Yani buradan çiziyoruz Fibonacci'yi. O da burası. Ee,
Alt, altcoin'ciler Others'ı merak eder abi.
Others'a bakalım abi. Şimdi şeyi göstereceğim.
Others'a da bak.
Şunu baktıktan sonra bak Sol'ü göstereceğim. Ben hatta oraya işaretini de koymuştum.
Hı.
Total üç nerede diyerek. Çünkü benim Fibonacci'me denk gelmiyor şu an Sol'ün zorlandığı alan. Bak şuraya Total üç breakline diye koymuştum.
O nedir abi? Nasıl bir line o?
Yani, yani Total üçte o sana bahsettiğim bir on beş seviyesi aslında Sol üç şu anda buraya denk geliyor tam olarak.
Ha, okey.
E, dolayısıyla mesela şu da mümkündür. Yani şuraya gelirsin burada e, bir akümülasyon görürsün.
Düz devam edersiniz.
Bu da olumludur.
Tabii.
Mesela Sol için. E, o anlamda.
Yeter ki çarpıp geri dönmeyelim abi artık ya.
Evet. Ha, ama geri döneceğin seviye de ne abi? Yani şu yani şuraya dönersen.
Evet.
Yani mesela iki yüze geri döneceksin ya da e, işte şuralara yani yüz doksana, yüz seksene belki geri döneceksin. Orası da senin için bir alım seviyesi olacak.
Evet.
E, gibi. E, dolayısıyla burayı o, o anlamda bakarsan iyi değerlendirirsin. Others'a bakalım. E, Others biraz daha yukarıda olmalı.
Dırzı koymamış bile adam listeye ya.
Vardı şuralarda bir yere sizler için koymuştum abi.
Bayağı gördüm.
O da üç yüz otuz beşleri görmüştü. Bak şu an daha düşük. Tot şeye göre daha kötü.
Ee, ya o zaten genel itibariyle şeylere göre daha kötü.
Total üçe göre durum.
Total üçe, Total ikiye göre e, daha kötü.
Tabii.
Yavaş yavaş hayırlısıyla geliyor abi.
Abi internetin kötü, ben sana söyleyeyim.
İnternetim şu an kötü büyük ihtimalle. Ee, sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi. Zaten ben bunu böyle uzatsam göreceksin. Yani bu kırılım gerekiyor. Bu kırılım ta işte aşağılardan geliyor. Ama yani bu o kadar volatil bir tabii ki e, ürün ki. Ya bir kere de de burayı kırıp geçebilir bu.
Hı hı.
E, ama işte bak, ne bu üç yüz otuz bir milyar, değil mi?
Hı hı.
Ya abi üç yüz otuz bir milyarlık bir piyasa değeri Bitcoin'in şu an yedide biri. Yani burada aslında Bitcoin'in yedide biri olan bir ürüne baktığını düşün.
Evet.
Anladın mı? Yani bunun ben bütün total üçü de, o others'ı da toplasam e, hiçbir şey etmiyor zaten.
Evet, anladım.
Yani o yüzden hani bunu takip ederek hareket etmesin kimse.
Evet, Total üçe göre biz yine e, şeyimiz.
Evet abi, gene Total üçe baksınlar. Total ikiye baksınlar. Ee, işte ne bileyim Bitcoin'de benim çizdiğim seviyeler vardı şöyle. Zaten bunların postlarını da çok uzun süre attık. Tekrar tekrar atmıyorum.
Evet, evet.
Ee, şöyle yavaş yavaş gelsin.
Bu ne ya?
B T C bir yani C M Futures'a bakıyorduk.
Ha,
Burada e, maliyet seviyelerini e, şeye göre çizmiştik. E, Fixed Range Volume Profile demiştik.
doğru.
Şimdi buradaki seviyeler önemli olan mesela yüz on dokuz.
Hı hı.
Yani şu alan mesela kritik kırılması gereken bir seviye.
Hı hı. Hı hı.
Bunu Total üç ile de bağlarsın. Total iki ile de bağlarsın. Ya dolayısıyla ben derim ki kalıcı kırılım yaparsa Bitcoin yüz yirminin üzerinde yüz yirmi bir seviyelerine gelirse büyük ihtimalle Total üçte de Total ikide de kırılımlar göreceksiniz zaten.
Evet.
Ee, dolayısıyla bu şu anda önemli yerlerdeyiz. Dolayısıyla hani düzeltmeye de açık ol. Hani çok sert bir düzeltmeye belki açık olmana gerek yok şu aşamada.
Hı hı.
Ee, çünkü bunun da geleceği yer hani yüz beştir. Hani maksimum yüz dört yüz beş seviyesidir diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hani düzeltme yaptığında.
Evet.
Ee, böyle bir düzeltme durumunda altcoin'ler de ona göre e, işte Sol yüz doksan yüz seksen falan düzeltebilir.
Daha sağlam. Demin konuştuğumuz, evet.
Yani oranın satın alınıp tekrardan denenmesini e, bekleyeceksin.
Peki şu an şey için konuşmak için erken mi abi?
Evet.
Hani sen de "Aa, o erken" demiştin çünkü sen e, Aralık'ta falan konuşuruz demiştin.
Ne?
Hani böyle demiştik ya, üç aydan sonra uzar mı mesela, Mart'a kadar gider mi gitmez mi, o zaman hani bir bakarız yani. Sence gidişat nasıl olacak? Bence yavaş bir gidişat olacak gibi.
Eğer pozitif olursa, yani çok pozitif, hızlı bir pozitifleşme olursa bek- yani Kasım, Aralık ya da Ekim ayında o zaman hızlı sonuçlanmadan bahsedebiliriz.
Aha.
Ee, ama yavaş yavaş işte birilerinin işte bu yirmi beş baz, yirmi beş baz yavaş sindirerek giden bir yapıda belki bu süreci Mart'a kadar da e, uzat. Çünkü bizim için şu an asıl önemli olan işte bu veriler ya da sokak, biz ne zaman bunun gerçekten e, şeyini görmeye başlayacağız. Yani enflasyon artış gösterecek. Belki işsizlik çok artmayacak korkulan kadar. E, kar marjlarını görmeye başlayacağız daraldığını falan filan. Yani kötü haberler ne zaman piyasaya, bu Fed'in faiz indirimi sigorta değil de, yani büyümenin sigortası değil de kötü bir gidişatın önleyicisidir mesajı ne zaman bize yansımaya başlarsa o zaman daha kötü formasyonlar e, görmeye başlayacağız.
O zaman iş bitecek. Evet. Evet abi. Teşekkür ederiz. O zaman e, ekleyeceğiniz bir şey var mı abi? Biz genel olarak herhalde konuştuk. Hani
Yo, genel olarak e, her şeyi konuştuk.
bakacağımız veri.
Evet.
Krip şeye bakacak mıyız? Onu özel bölüm mü yapacağız?
E, yani
Çok özel belki bir iki veri varsa bakalım mı? Bakmayalım mı?
yani çok bakalım abi, şu anda çok girmeyeceğim verilere.
Tamam.
Ee, ya şu anda birikim seviyesinde değil. Dağıtım seviyesinde de değil. Birikimini yaptı bu, bu ayın başında.
Oradan siz anlayın artık.
Evet, bu ayın başında birikim seviyelerini gösterdik. Zaten yayında falan da anlattık.
Evet.
Şu anda hold diyor. Yani orada birikim yaptıysan şu anda yaptığın birikimleri tut, biraz bekle diyor. Ee, dolayısıyla arada e, bir durumda. Market Pulse da aynı durumda.
Evet. Her şey aynı durumda şu anda.
Ee, Evet, yani şu anda aradayız. Zaten teknik de bize bunu gösteriyor, veriler de bize bunu gösteriyor.
Evet.
Ee, dolayısıyla şu anda piyasanın bir sonraki hareketi için yeni bir pozisyonlanma. Yani bu bir, dediğim gibi, düzeltme hareketi olabilir. Oradan alımın gelmesi pozitif olur. Ee, ya da işte burada biraz oyalanacağız, biraz süre geçireceğiz.
Hı,
Ee, sonra hareket yapacağız gibi. Ee, ya en sağlıklıları onlar tabii ki. Ee, ama bakacağız diyeyim yani.
evet. Peki o zaman e, bu bölümü bu şekilde kapatıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.